Anne, ben bir lavaboya gideceğim.
Tamam kızım.
Aslım,
Ne var Berçin? Yine ne istiyorsun?
birazdan herkese rezil olacaksın. Biliyorsun değil mi?
Beni rahat bırak Berçin.
Ozan bu kanıtları mahkemede hakime gösterecek. Onu nasıl aldattığını herkes görsün diye.
Tamam da Ozan bunları niye sunuyor ki? Biz zaten boşanmaya karar verdik. Ortada bir itiraz yok.
Olmasın zaten. Bil diye söylüyorum. Eğer aklında işleri yokuşa sürmek falan varsa boşuna heveslenme. Ya da nafaka niyetine üç beş kuruş koparırım diyorsan avcunu yalarsın. İşleri uzatmadan ayrıl git. Daha fazla rezil olma. Yani bence.
Ozan bu kadar küçüldü demek ki. Amacı benden boşanmak değil, beni insanların içinde rezil etmek, öyle mi?
Vallahi onu otel köşelerinde elin herifleriyle kırıştırmadan önce düşünecektin tatlım.
Berçin. Müvekkilini rahat bırak. Duruşma öncesi kafasını karıştıracak şeyler söyleme ya. Lütfen.
Ver şunu. Birazdan göreceksin zaten.
Hepimize karşı savunduğun adamın sana verdiği değere bak Aslım. Tek derdi insanların içinde seni rezil etmek. Başka bir şey değil.
Ne istiyorsa yapsın. İstediğini söylesin. Umurumda bile değil artık. Bir an önce şu eziyet bitsin yeter benim için.
Affedersiniz. Bizim duruşmaya ne kadar var?
Beş dakikaya alacağız.
Teşekkür ederim. Hediye. Ben karşı çıkmaya çalıştım ama Ozan Aslım'la Kaan'ın fotoğraflarını mahkemede kullanmak istiyor. Sizin de haberiniz olsun.
Ama o fotoğraflar tamamen saçmalık. Bunun kime ne faydası olacak ki? Bu, bu çok çirkin bir şey.
Biliyorum ama dinlemiyor. Ozan Aslım'a çok öfkeli.
Öfke falan değil bu Tarık. Düpedüz saçmalık, terbiyesizlik.
Bak, Aslım Ozan'ı aldatmadı. Kaan ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Ama kızımın mutluluğunu mahvetti o çocuk.
Duruşma için hazırlık yaptın mı? Yeni yalanlar söyleyecek misin?
Bir gün bu yaptıkların için çok pişman olacaksın Ozan. Bana inanmadığın için, yalancı dediğin için. Ama iş işten geçmiş olacak.
Ozan Yıldırım, Aslım Yıldırım davası. Taraflar mahkeme salonuna.
Ozan, gerçekten bunu yapacak mısın? O fotoğrafları mahkemeye delil diye verecek misin?
Ver şunu. Adam gibi doğruları anlatana kadar telefon yok sana.
Kimdi arayan?
Şey annem aradı. Annem.
Umarım defolup gitmişsindir. Yoksa yakarım seni.
Bir şey mi dedin?
Ha, yok, yok bir şey. Davayla ilgili düşünüyorum da. Ozan'ın elindeki fotoğraflar canımı sıktı. Tek derdi seni küçük düşürmek.
Ozan böyle yaparak sadece kendisini küçük düşürüyor. Doğrular ortaya çıkıp karşıma geldiğinde o da anlayacak. Ama iş işten geçmiş olacak.
Ozan, buradan çıkışta bir şeyler yapalım mı? Hem hava almış oluruz, çok gerildik.
Yok Berçin. Ben böyle gayet iyiyim. Şu dava bir an önce bitsin. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam, sakin ol.
Kızım, gel otur şöyle. Yoruldun. Canım. Bak ne diyeceğim. Eğer içine sinmiyorsa söyle hakime. O da zaten boşamak istemiyor sizi. Eğer dersen ki Ozan'la bir şans daha verelim birbirimize. Çekinme, söyle. Davayı ertelesin. Bunda kötü bir şey yok ki.
İstemiyorum anne. Hem görmüyor musun? Ozan ne kadar kararlı. Birbirimize değil de bir yalana inandıktan sonra evli kalmamızın bir anlamı yok. Birbirimizi daha çok üzmeden bitsin bu eziyet.
Al canım. Ya Ozan, bak kara kara düşünmeyi kes artık, tamam mı? Hem bak sana söylüyorum. İleride bir gün bugün düşünüp çok mutlu olacaksın. Ne kadar büyük bir tehlike atlattığını fark edeceksin. Ya geldiği günden beri başımıza beladan başka bir şey getirmedi bu kız. Hem sen de biliyorsun ne kadar yalancı, ne kadar çıkarcı bir kız olduğunu. Gözümüzün içine baka baka herkese.
Berçin susar mısın lütfen? Bir süre Aslım'dan bahsetmesek iyi olur.
Peki canım, sen bilirsin. Sen hele şu Aslım yüzünden boşan, gerisi kolay. Tekrar avuçlarıma düşeceksin. Bebeğimle birlikte seni bekliyor olacağız.
Aslım Yıldırım, Ozan Yıldırım.
Hadi Tarık, hallet şu işi.
Buyur geç.
Pardon.
Bir saniye.
Ya izin versen ben bir geçsem olur mu?
E, tamam çıktım zaten.
Geç. Ya geçiyorsun ya. Ben kadınım. Senin bana yol vermen lazım.
Nedenmiş o?
E görgü kuralı böyle.
Hmm. Peki adam kadına aşıksa ve sürekli yanında durmak istiyorsa? O neyin kuralı?
Ozan, geç kalıyoruz. Bırak geçeyim. Geç.
Ya da boş ver okulu ya. Hem biz daha yeni evliyiz. Yani okula gidip ne yapacağız?
Ozan, ya... Ya Ozan ne yapıyorsun?
Karar. Gereği düşünüldü. Her iki tarafın beyanı ve talebi üzere şiddetli geçimsizlik nedeniyle tarafların anlaşmalı olarak boşanmalarına karar verildi.
Ozan. Boşanmadık de. Hala evliyiz. Mahkeme ertelendi de. Ya gözünü seveyim güzel bir şey söyle kardeşim.
Bitti Yaz. Boşandık.
Allah kahretsin.
Başaramadım. Benim yüzümden.
Yaz bir sakin olur musun? Seninle ne ilgisi var?
Ben bu Kaan denen adamı bulmuştum. Mahkemede konuşması için getirecektim. Ama ne yaptıysa bir şekilde kaçtı işte.
Neyi değiştirecekti?
Aslım. Özür dilerim. Ben çok özür dilerim.
O herif buraya geldi, Aslım'la beraber olduğunu söyledi.
Özür dilerim.
Sen de buna inandın mı? Aslım'ı sen ne kadar sevdiğini bilmiyor musun kardeşim?
O herif sana bir şey mi söyledi?
Eylül tanıyormuş Kaan'ı. Liseden beri aşıkmış Aslım'a. Ama Aslım hiç yüz vermemiş, hep arkadaşıymış gibi davranmış. Ben biraz kızınca mahkemede konuşması için ikna ettim bunu. Ama gel gör ki kaçtı işte. Yoksa itiraf edecekti her şeyi.
Neyse Yaz. Geçti gitti. Bunları konuşmanın bir anlamı yok.
Ya Ozan, bak bu işte bir terslik var kardeşim. O Kaan denen adam bir oyun oynuyor.
Yaz yeter! Geri dönüşü yok artık. Ben az önce sevdiğim kadınla ayrıldım. Annem ölüm döşeğinde yatıyor. Sen gelmişsin bana bir oyun var diyorsun. Tamam abi, evet bir oyun var. Bir oyun var. Ama bu oyunu biz değil. Oynayanlar kazandı.
Kızım benim, canım kızım. Tamam üzülme.
Biz kaybettik. Biz kaybettik.